Yurdumuz Karadeniz üzerinden gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına girdi hafta ortasından itibaren.
Yağışlı sistem Nisan ayında Konya merkez ve birçok ilçesini beyaza bürüdü. Tahminlere göre yağışlı hava bir süre daha etkili olacak.
Bölgemizde bugünden itibaren önümüzdeki hafta başına kadar yer yer yağmur, yüksek kesimlerde karla karışık yağmur ve kar şeklinde yağışlar görüleceğini söyleyebiliriz.
Yağışlı havanın etkili olacağının tahmin edildiğini kaydeden Meteoroloji 8. Bölge Müdürlüğü Bölgesel Tahmin Merkez Teknik Şefi Hayati Alkan, sıcaklık değerlerinin ise mevsim normallerinin altında seyrettiğini vurguladı.
Sıcaklıklar mevsim normallerinin altına düştü. 17-18 derecelik mevsim normallerinin yer yer altında, gündüz sıcaklıkları 12 derece dolayında seyrediyor şehir merkezlerinde. Fakat gece sıcaklıkları sıfırın altında -3 ila -5 derece dolayında, özellikle ilçelerde ve çevrelerde -3 ila -5 derece dolayında gerçekleşecek. Bu nedenle zirai don uyarımız da var. Tarımsal faaliyetlerle uğraşan çiftçilerimizin ve vatandaşlarımızın bu hafta zirai don konusunda dikkatli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Kuvvetli rüzgar uyarısında da bulunan Bölgesel Tahmin Merkezi Teknik Şefi Alkan, yağışlı sistemin önümüzdeki hafta ortasından itibaren ülkemizi terk edeceğini söyledi.
Bu yağışlı periyotta kent merkezlerinden daha ziyade yüksek kesimlerde karla karışık yağmur ve kar yağışlarının etkili olacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki hafta ortasından itibaren de, çarşamba gününden itibaren de yağış sistem bölgemizi ve yurdumuzu terk ediyor. Sıcaklıklar tekrar mevsim normallerine doğru 18-20 derecelere doğru yükselişe geçiyor.
Konya'da yağışlar son yılların aynı aylarına oranla %43 azaldı.
Nisan'ın ilk haftası itibariyle yağışlarımız normallere doğru gerçekleşiyor. Ama tabii su yılı, tarımsal açıdan su yılı baz alındığında yağışların %40, %43 oranında düşük olduğunu söyleyebiliriz. Konya çevresi için kuraklık, meteorolojik açıdan kuraklık olduğunu söyleyebiliriz.